Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle beraber bir challenge yapacağız. Challenge'ımızın ismi oto basarak birinci olabilir miyiz? Evet, challenge'ımızın ismi bu. Sadece oto basarak win almaya çalışacağız. Hemen şöyle başlayalım. Bu arada kuşumun sesleri gelirse özür dilerim. Çok videoda başladığımda konuşuyor, neyse. Şöyle direkt ortaya gidelim. Edgar ve Primo. Abi oto aim basmadım. Pardon. Al bakayım. Şu orta yalnız benim ya. İşte bu. Evet, hadi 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 bir şeyli. Şöyle bir kere de yani hiç kimse yokken oto basmayayım bence. Neyse ya, iki kere basmış olayım. Şimdi burada pusmamız lazım. Pusmamız lazım değil de işte pusalım. Al ye kafana. Crow kilimi çaldın. Adam değilsin. Takım. Ben de değil miydin yoksa? Bak. Niye satıyorsun? Ben seni sattım mı? Bibi var, Emz var, Leon var. Emz'in yükü ne be? B dedim. Ye kafana. Aga be. dört yüz kırk altı canla kurtuldu. Artı dört aldık. Sürekli arkadaşlar kısmına bakıyorum. Bir de Colt atalım. Bakalım Colt'la nasıl olacak? O team Colt'la vallahi basarsanız hiçbiri denk gelmiyor yakından bile. Şöyle direkt kutu almaya yönelirim. Çünkü böyle iki üç mermimiz geldiğinde ölsün ki de. Çünkü yakından oto basarsanız böyle çok azıcık yakından iki üç tane mermi değiyor. Ne anladım ben bu işten? Aga altı yüz otuz bir vuruyorum. Ona da almak büyük bir yanlışlıktı.
Ki biraz Mike'la oto Mike'la hiç oto basmadım. Bunu söyleyeyim. Mike'la oto bastıysam, Mike'la oto basarsam, ay, gelen şeye bak ya. Ay, şunları kırarken oto basmamam lazım da. Abi Dynamike'ım diye beni salmıyorlar. Gerizekalı bir de dönüyor. O karakteri ver bana. Salak ya, al ben de Surge alıyorum bak. Bak bakalım ne oluyor. Gerizekalı. Sen kendini ne sanıyorsun? Oğlum oto basmasam alacağım. Tabii bir insanın aklı olmayınca. Aa bak bu karakteri bana verdin ya, yine alacağım bak. Al abi. Bismillah ya. Hayır, eksik kupa yediğimizden değil. Salak gibi ölmeme kızıyorum ya. Frank'le oto basarsak. Frank'le zaten oto basınca denk geliyor yüzde elli şansla. Shelly ortaya girecek. Edgar'lar benim antim mi değil mi bilmiyorum. Tamam benim şeyim ama abi benim video konum bak oto basmak, bak satacaksın. Neyse ulti kasmış olur. Tamam inşallah ona denk gelmez ama ben oto basıyorum ya. İki saniyelik eğim aldım da onun için özür dilerim. Gerçekten iyi bir dostu satmak kötü bir şey yani. Kalcığım beni öldüreceğini düşünüyor mu? Seni bir dondururum böyle kafana bir tükürürüm. Bak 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 bak. Al bu kafana. Yedin mi? <laughs> Şaşırdı adam. Tam senin takımız. Tamam takımız. Kızma abi. La bak oto basıyorum. Vallahi konu bu olduğu için arkadaşlarımızı satıyorum bazen. Yani satmış gibi oluyorum. Bak mesela yanlışlıkla aim bastım. Arada öyle şeyler oluyor, özür dilerim de. Abiciğim şu Shelly'e nerf. Shelly'e nerf. Kulaklık takanlara bir saniyelik, bir saniyelik değil bir dakikalık saygı duruşu ya. Bu ne ya?
Vallahi videoyu ter... Ah. Embrap sağ ol. Hayatını kurtaramadım abi. O teyim almayan ben. Aga ağlama. Şöyle boş yere sıkacağım. Bana atma o meteoru, tek isteğim bu. Bu arada ben bunu satacağım. Hayır Kole. Takım değiliz. Bak vallahi ultiye. Allah'ım neydi günahımdır. Şu bak var ya, adam değilsin gol etti. Peşimden gitmezsen seni satabilirim ama. Aga az önce de şey almadım. Otayım. Valla unutuyorum bak. Videoyu kapatıp gideceğim en sonunda. Gerçekten özür dilerim yani. Hele o yükü bir al bakalım. Bak kilimi çaldın ya. Lan mister P'yi öldürdün bak. Al kafana. Arkadaşımı öldürmek neymiş gördün şu anda. Arkadaşlar I D'm bu, şey yapmayı unutmayın. Arkadaşlık isteği. Burada bizim <laughs> kulübümüz yavak diye. Şimdi ne oynayalım? Yine Colt deneyelim. Arkadaşlar yorumlara şunu yazmayı unutmayın. Hangi karakterle olsun? Mesela bir videoda sırf o karakterle o teyim basacağım. Ben de tüm karakterler açık şu anda. Yan hesabımda tüm efsaneviler var. Oynayabiliyorum ama tabii yan hesaplarımda. O yüzden abi tüm, tüm karakterleri söyleyebilirsiniz yani. Hiç fark etmez. Desen şöyle böl. Güzel aldım. Ya bence diğer aksesuar işe yaramıyordu. Eskiden işe yarıyordu da şimdi işe yaramıyor. Abi mesela çalıları kontrol ederken oto, oto basalım ya. Ay, oto basmayalım.
Başka bir yere bakıyordum. Artı sen pusuyorsun. Pusucuların ta anasını amına. Şimdi var ya. Mesela ne oynayalım? Karakter yok. Albay Raf niye? Albay Raf var mı? Bakın yan hesabımda bu. Bulabilirsem. Abicim ben niye bulamıyorum? Burada. Şu işte bu Amber Colonel falan var, bunlar var. Ona göre yazmayı unutmayın. Şimdi bir Max'le deneyelim. Max, Max. Bu arada günün sorusunu sorayım. Max'in birinci aksesuarını mı seviyorsunuz yoksa ikinci mi aksesuarını? Ben birinci aksesuarını daha çok seviyorum. Bu arada hani böyle Stu kaç gün sonra geleceklerini bilmiyorlar. Tabi Lazali attığı için. Şimdi herkes bilir. İzlemeyen de, izlemeyenler de vardır mutlaka. Bak senin anneni öpeyim ben. Öleceksin. Abi öleceksin. Senin anneni var ya. Ay öldür şunu Mortis. O iki üç ilk baştan çalmayacaktım. Uzaklaştır. Anca iki vuruşta al. La kolun yok, kolun kolun. Sıkıştın. Valla bana öyle pislikler yapmayacaksınız. Ölürsünüz. Aha, öldün. O iki yükü baştan beri çalmasaydın. Ananı sikeyim Leon. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Sonra niye art sonra niye artı on sekiz? Bak kaç saatten beri orada yatıyordur ha. Allah'ım ya, sinir ediyorlar. Bu aptallar pusarak kupa kazanıyor. Yarraklarım ya. Allah'ım malları ya. Şey var. Allah'ım oto aim basmayacağım. Valla sinir oldum ha. Gel öldür abi, umurumda değil, gel öldür. Gel öldür. Sinir oldum bu videoda yine. Ne sinir oldum. Bal alacağım, bal.
Sinir oldum, hem de çok sinir oldum. İnan inanamayacağınız kadar. Bu arada üç dört gün şey olmayacak çünkü kuzenime sürpriz yapacağım. Ona mutlu bir haberim var çünkü. Gerçekten de öğrendiğinde o kadar çok sevinecek ki. O yüzden şimdi bu videoda söylemeyeceğim. Ya söylersem öğrenmiş olur. Sürpriz yapacağım. Yani o yüzden bir iki gün video gelmeyebilir. Onun için özür dilerim. Gerçekten de yüklü bir miktar olacak. Hatta facecam'li video gelecek. Vlog gelecek. Kanalımız ya bir süre video atmamıştım. Kanal gitmişti böyle. İyi ki abone kaybetmedi. Yani abone kaybetseydi zaten devam etmeyecektim. Onunla vlog falan çekeriz facecam'le. Ay çok kaşındın, çok kaşındın. <laughs> Kuşum diyor ki neymiş acaba? Allah'ın tatlı kuşu. Rosa onları çaldın ya. Yine hiç acımayacağım. Açma o kalkanı. Bak açmadan öldüreceğim bak. Ben çok güzel öldürdüm. Az önce o teyin basmadım. Daha abi sürekli yıldız gücü kurtarıyor beni. Sürekli. Al kafana. Abi terliyorum, terliyorum. Ananı sikeyim kol. Ananı sikeyim seni. Neyse arkadaşlar, bugünkü videodan da bu kadar olsun. Dediğim gibi on dört dakika olmuş, uzun olmuş. Aynı Minecraft videosu gibi. Neyse hadi bay bay, görüşürüz.